Merhaba arkadaşlar. İzleyen varsa şu anda canlı yayındayım. Bir tane Stardew Valley serisi yapacağım. <laughs> Bu serinin adı şey olacak, Kemal. Kemal Dede olarak yapacağım. Çiftlik adı ne olsun ya? Demokrasi Çiftliği. Demokrasi Çiftliği. Favori nesnem gözlüğüm. Bu arada ilk defa oynuyorum ben de arkadaşlar. Hayvan tercihimiz köpeğimiz olsun bir tane. Ten rengi beyaz. Saçımız kel. Biz bir dedeyiz. Çiftçiyiz, köylüyüz. <laughs> Ah, bu çok iyi. Saç rengi değiştirebiliyor muyum ya? Var. Giysi ne yapsak? Şu iyi. Pantolon. Bu iyi. Şöyle yapalım. Gözlüklü bir tane. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'na benzetmeye çalışıyorum bu arada, bakalım. Benzedi bence ya. Bence güzel oldu yani. Okey diyelim bakalım. Ada seçimi. Standart çiftlikte. Kayalık zemin ve dolambaçlı ırmak çiftliğin tasarlanmasını zorlaştırır. Boş ver o zaman bunu. Bu çiftlikte bolca verimli toprak bulunur ama geceleri canavarlar kol gezer. Standart çiftlik yapayım o zaman ya. Okey. Bu mühürlü zarfı al. Bu benim dedem herhalde. Bu arada hikayeyi falan hiç bilmiyorum ha. Çok zorlu olacak bu seride. Şu an dedemiz o kadar haklı ki yani. Okuyunca.
İşte o gün geldiğinde hediyemi olmaya hazır olacaksın. Allah Allah, hediyen ne ya? Çok merak ettim. Büyük baban artık dinlenecek. 20 yıl sonra. Joja. Bu ben değilim. Aha buradayım. Çalışıyorum. Life's better with Jojo. Jojo'da hayat çok iyi. Öyle bir şey yazmışlar. Bilgisayara tıkla. Yok, tıklayamıyorum. Çekmece yaşlı zarf. Dedemizin zarfı. Sevgili Kemal dede. <laughs> Hadi ya, hadi canım. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişik ihtiyacım var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şey insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, demokrasi çiftliğine adadım. <laughs> Yok artık. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız Çiçeği Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha bir yer bulamazsın. Bu benim ender hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Sağ ol büyük baba. Not. Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamam, söylerim. Otobüse bindik. Halkın adamıyız çünkü. Arabamızla gezmeyiz. Stardew Valley 0.5 mil. Bir tane kuş çıktı. Ne oluyor lan? Merhaba, sen Kemal dede olmasın benim aynen. Sen kimsin? Robin. Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmemi ve yeni evini göstermem için beni o gönderdi. O da çiftlikte gelişim için hazırlık yapıyor. Sağ olsun.
Ay, bu ne oğlum? Bok götürüyor lan çiftliği. Burası demokrasi çiftliği. Bir bakmadınız mı? Kurban oldum ya. Şuna bak, adam şaşırdı zaten görür görmez. Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özverili hemencik toparlarsın bakalım. Burası da yeni evin. Evin güzel bak, eve laf yok. Aha. Aha, yeni çiftçimiz gelmiş. Hoş geldin, ben Lewis, Pelikan kasabasının başkanıyım. Merhaba başkan. Biliyor musun, herkes seni sorup duruyordu. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Demek büyük babanın eski toparkasına taşınıyorsun. Güzel bir ev, fazlasıyla. Hoyrat. Hoyrat mı yani? Haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Kaba, kızdı. <laughs> Onu dinleme Kemal dede. Ya oğlum aynı yaştayız be Lewis. Aynı yaştayız kardeşim. Daha kahve gidip okey oynayacağız. Sana geliştirmelerinden satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Aa. Bak bu da kızdı biraz. Her neyse. Uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmasın. Biraz dinlenmelisin. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Tamam. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Okey. Ha, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şey olursa bu kutuyu koyman yeterli. Geceleri almaya giderim. Tamam. İyi şanslar. Sağ ol. Şimdi ne yapacağım? Hiç bilmiyorum ha. Horoz öttüğüne göre sabah oldu herhalde. İlerlemen kaydedildi. WASD Shift yürüme. Hava durumu. Bir numaralı hava durumu haber ve eğlence kaynağınız Kozu 5'e hoş geldiniz. Şimdi de karşınızda yarının hava durumu. Yarın güzel güneşli bir gün olacak. Falcı. Uhu, küremli bir parıltı görüyorum. Gelecekten bir bilgi kırığı görüyorum. Ruhlar bugün bir nebze sinirli. Şans yanınızda olmayacak. Tüh be.
Topraktan geçinmek. Topraktan geçinmek programına hoş geldiniz. Bugün sizlere başka bir ipucu vereceğiz. Şimdi dinleyin. Bu tüyomuz yeniler için ilk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yabani bitkileri toplayın. Tamam. Bak burada tüyo var ha. Ben demek ki bu televizyondan bakacağım biraz da yani. Şu ne? Yaban havucu tohumu. Okey. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Başkan Lewis. Lewis sen adamsın ya. Başkan adamsın sen. Taş geldi. Terör'e gibi lan biraz. Aha karışık tohumlar. Baltanı bu kötü kesmek için yeterince güçlü değil. Okey. Güçlendirme var o zaman. Şunu kesiyor mu? Kesiyor. Günlük başlarken. Çiftçi olmak istiyorsan temelden başlaman gerek. Çapayla toprağa sür. Tohumu ekmek için tohum paketini sürülen toprağın üzerinde kullan. Ekin hasat edecek hale gelene kadar her gün sula. Tamam. Kasabadakilerle kendini tanıtmak hoş bir hareket olurdu. Kimileri yeni çiftçiyle tanışmak için sabırsızlanıyor olabilir. 28 kişiyle tanışacağım. Oha. Kaç kişi şu? Bayağı kişi. Bakayım harita. Oo, baksana burada 30 kişi yaşar en az ya. Maşallah. Koskocaman kasaba. O enerjim 270, 270'den 240 olmuş. Şu evimin önünü biraz temizleyeyim ben ya. Bir dakika. 4 tane 10 tane odunum var. Hadi Kemal dede. Sana söz. 17 odun. Şuraya o zaman çapa. Çapa. Ver bakayım. Şuraya ekeyim ya. Okey.
3 4 5 6 2 çıktı. 7 8 9 10 11 12 13 14 şu da 15. Şu da 15. Niye buraya yaptık yani? Okey. Aslında kolay ya, bir şey yokmuş ha. Bu da sonuncusu. Su. Sulama kabı. Üstüne mi getireceğim? Ne yapacağım? Ha, şimdi anladım lan. Bu da böyleymiş demek ha. Sana söz. Ben Köylü Kemal. Çiftçinin dostu ben. Köylü Kemal. Kemal dede. Tamam. İyi o zaman. Giriş nereden? Buradan mı? Nerede olduğumu göstermiyor mu ya? Bak o kötü işte ya. Kötü yani. Otobüs durağı yukarısı, Pelikan kasabası burası. Okey. Pırasa. Otobüse envanter dolu mu? Şunu attım. Bu neymiş lan? Full ya. Kasaba burası herhalde. Aha hastane. Ha içeri girdim lan. Konuşuyorum. Konuşamıyor muyum abicim? Selamünaleyküm. Tanıştığıma memnun oldum. Ben Harvey, bölgenin doktoruyum. Merhaba Harvey. Bu kadar mı? Elini oraya sokmak gibi bir fikir olmayabilir. Kullanılmış şırıngalar, kirli bezler ve Harvey'in insanların kulağına soktuğu püskürtücülerle dolu. Ya git lan. Puh! Harvey ile yatak odasına girebilecek kadar yakın arkadaş olmak da istemem zaten yani. Burası da bunun şeyi. Hasta baktığı yer. Muayene. Tamam Harvey'cim, hadi görüşürüz. Soru işareti var.
Doğum günü Vincent. Aa. Doğum günü Lewis. Lewis. Yumurta şöleni. Doğum günü Haley. Doğum günü Pam. Doğum günü Shane. Doğum günü Pierre. Doğum günü Emily. Şuradaki şu neymiş? Çiçek dansı. Allah Allah. Sen kimsin? Aa, Başkan Levi senden bahsetmişti. Ben Mernie. Merhaba Mernie. Evli misin, bekar mısın? Evlenme var diye duymuştum. Nasıl evleneceğim onu da bilmiyorum. Aa doğru. Eski çiftliğine birinin yeni yerleşeceğini duymuştum. Hey siz! Yeni çiftçi Kemal dede bey olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkanıma uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim, okey? Okey Pierre. Sana satacağım, anlaşıldı. Ne satıyorsun, ver bakayım. Yaban havucu, fasulye yetiştiricisi. Baharda ekilir, 10 günde yetişir. Karnabahar, lale soğanı. Şöyle kısa günde yetişen var mı ya? 60 kota. O zaman şunu alalım ya. 25 tane alalım şöyle hemen. Ekeriz. Tüm yatırım... Sen kimsin bir dakika? Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum. Lee. Bu güzelmiş ha. Bu gacı güzel. Ben bununla evleneceğim. Sen kimsin? Caroline. Merhaba, sen yeni çiftçi Kemal dede olmalısın. Ben Caroline. Seninle de evlenebilirim. Okey. Yıldız kaydı salonu. Yiyecek ve içecek. Aha. Aa merhaba, ben Penny. Tamam Penny, yani bu kadar mı? Burası bar. Evet. Şuna lan. Yükleme müziği. Bulut ülkesi. Büyük babanın müziği. Taşınma. Bahar. Dışarıda büyük bir dünya var. <laughs> Uzaklardaki banço. Pelikan kasabası. Bulut ülkesi kalsın ya. Merhabalar efendim. Ben Gaz, Yıldız Kaydı Salonu'nun sahibi ve şefiyim. Tamam. Şurada bir şey var mı? Aha, Atari'ler. Aa, oynayabiliyor muyum lan? Çayır Kral'ın Yolculuğu.
Aha, bir de Atari oynuyorum lan. O bir ne? Para mı o? Bu oyunlarda böyle klasik hiledir. Böyle en köşe geçip çaprazlama ateş edeceksin. Unutmayın beyler. Yani biz de boş adam değiliz kardeşim. Bak gördün mü? Easy. Yalnız şunu ver bana. Lan! Kaçırdım lan o. O neydi acaba? Aa, pompalı. İşte bu ya. Ver pompalıyı. Bu ne zaman bitiyor ya? Kazanan bu böyle süresiz mi bu? Aşağı gidiyor. Oo, uğraşamam bununla böyle. Oo, kaç bölüm var kim bilir ya. Şu neymiş? Kuru kafa. Kuru kafa biçimli bir anahtar deliği var. Allah Allah. 75 gold karşılığında çocuk alır mısın? Oha yani. Bir kola da 75 gold olmasın yani ya. Okey. Burası kimin evi? Aha, bir de bir yoldaş buldum. Bu kadar yeni insanla taşımak irite edici değil mi? George. İsmim George. Şimdi kaybol. Ay götüm. Götüm seni. Ben de çok merak değilim lan sana. Aha, şurada bir çocuk var. Aferin yavrum. Bak sporcu adamı severim ben. Sporculara bir saygım vardır benim. Bu da büyük babasıyla takılıyor burada böyle. Bulmuş yağlı kapıyı. Aa, Penny buluş köküyorsun. Tamam, seninle tanıştık. Milletin evine çat diye giriyorum. Bu da ayıp yani ya. Oha lan, enerjime bak. 104 kalmış.
Aa sahil. Envanter dolu, yapacak bir şey yok ya. Vay sahile bak. Şurada alacaksın sigaranı, yakacaksın. Uzanıp dinleyeceksin vallahi mis gibi, harika ya. Var ya, yemin ederim. Bir de Teoman açacaksın ufaktan bir tane müzik. Serseri. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Balıkçı. Balığa çıkıyorum. Yarın döneceğim, tamam. Vay arkadaş, neler neler varmış böyle ya. Kilitli. Yalnızca Elliot ile arkadaş olanlar habersiz girebilir. Tamam. 300 parça odunla köprü onarılabilir. Yani bunu da ben mi yapacağım yani ya? Yani köyde marangoz var. Bunu da ben yapacağım öyle mi? Vallahi süpersin. Süpersiniz. Sizleri alkışlıyorum efendim. Peki bu köyün marangozu ne iş yapar? Aha. Zenci. Hello nigga. Aa, sen yeni taşınan komşu değil misin? Ben Maru. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Ben alt tarafı çiftçi, köylünün adamı bir Kemal'im ya. Köylünün dostuyum. Benim niye merak ediyorsun ki bu kadar yani? Üst katı da var mı? Dur, sen kimsin? Ha bu Harvey lan, doktor bu. Tım tım tım. Burası bizim parkımız. Binebiliyor muyum? Yani bu sadece. <laughs> Aa işte huzur. Kimse yok. Oy. Güzel farmlama yeri burası. Burası doluyor mu acaba? Full ya. 3 tane topladım ha. Kilitli. Abi full ada alan. Bunlardan bir şey yapılıyor mu acaba? Hediye olarak sunulabilen bilindik bir bahar çiçeği. Hediye vereceğim yani. Merhabalar efendim. Kimse yok mudur? Çatıya girdim. Kusura bakmayın. Ben yeni bir çiftçiyim. Bir merhaba dedim. Maru ile yatak odasına girmek için yakın arkadaş olabilirsin. Oluruz. Oluruz anacığım. Niye olmayalım?
Robin ya da Demetrius ile yatak odasına girebilecek kadar yakın arkadaş değilsin. Tamam. Pek kimse yok. Şurası geliyor bu tarafa doğru. Oraya da giremiyorum kesin. Merhaba. Aa, yeni taşındın değil mi? Güzel. Tamam. Bu da bu. Demir yolu yukarıda. Okey. Sen çadıra birisi girdin. Sen kimsin? Vay be, işte bak tam doğa hayatı değil mi yani? Adam çadırda yaşıyor. Tam orman kaçkınısın. Yabancı. Merhaba. Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Tamam. Takdir edilisi. Adam bulmuş huzur ya. Baksana. O ses ne? Birisi bir şey kazıyor. Bu ne lan böyle? Aha, pırasa. Yerim. Ha, sen misin dayı? Burayı kazıyorsun ha. Okey, o zaman evimize gidelim ya. Şu şeyleri de koyayım. Enerjim yetmez herhalde ya. Ben bunu sabaha yapayım. Yoruldum abi, oradan oraya gez. Burası neresiye gidiyor? Buraya gittim ama. Çiçekler. Bu ne acaba ya? Abi hiçbir şey de atamıyorum ki ya. Tamam sen git bakayım. Lan sen değil ya. Yabani bayır topu. Oha. Neler? Ana. Bizim ev lan. Aa, kestirmeymiş lan yukarısı bizim. Çok iyi. Uyumak için yatağa gidesin mi? Evet. Kaç dakika olmuş ya? Oo, 30 dakika olmuş ya. Ben burada bitireyim bunu bence. Aa, renk sıfırlandı lan. Vallahi sıfırlandı ha.
Yeni bir gün daha. Şöyle bir bakayım. Mektup gelmiş. Bu mektuba bakalım. Merhaba, balık avından yeni döndüm. Bir ara konusuna inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Willy. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm bu kadarlık olsun. Canlı yayını burada kesim. Zaten daha tasarım masarım yapacağım arkadaşlar. Bir sürü iş var. Yani, zaten canlı yayında kimse izlememiştir ya. Kim izleyecek? <laughs> Bu video olarak atarım YouTube'a. Video ben siz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ben seriyi sevdim. Ben bunu oynarım ha. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Yayını da şuradan sonlandırayım.